Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Mübarek böyle bir sıcak yok abi. Acayip şekilde sıcak var. Duramıyorum vallahi, yerime duramıyorum. Şimdi arkadaşlar hayvanları salacağım. Daha salmadım. E, yemlemesini sulamasını yapacağız. Ve hayvanları sular arkadaşlar bayağı ısınmış. Onları değiştireceğim. Öyle videomuza başlayacağız. Ve bir tane gurk tavuğumuz var. Ona bakarız. Bir tane daha gurk tavuğumuz daha olabilir. Beraber bakacağız arkadaşlar. Sarıyı da saldım. Bekçim. Güzelce gez. Kafa nereye yapıyorsun lan? Köpeğimiz de buraya girmiş. Çaki. Dur dur. Gel açık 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 açık. Şuna bak. Gel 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 gel. Tavuklarımız burada. Mavi de yumurta tekrar başlamış. Orada var iki tane. Şurada görüyorum. Tamam. Hintlerimiz burada. Bunlar takılsınlar. Şunları yerden sulamasını yapacağız. Bakalım Hintler ne durumda. Hintler bir tane öküsü dün oturuyordu. Yumurtaları altından aldım. Kalkmış bak. Ama oturacak yani. Şu. Yumurta alayım, orada oturmasın. Sonra otursun. G S G'lerden bir tanesi oturuyordu. Onu aldım, yan tarafa koydum. Sen ne yapıyorsun orada? Burada mı oturuyor musun? Yumurta var mı orada? Yapmamış daha. Tamam. Erken mi geldim? Ne yaptım ben böyle? Tamam, yapmış. Tamam, aferin size. Cücülere yem vereceğiz. Geçelim. Çıkacak mısınız? Bakın arkadaşlar rengarenk oldular. Gel. Şu üstteki Hint. Onun yanındaki Hint. Hint de varmış bayağı. Hey maşallah. Hadi gel çıkar çıkar gel gel. Oturuyor mu gurk? Yok oturmuyor. Niye oturmadın sen? Ya arkadaşlar karşıda oturuyordu bu. Burada niye oturmadı? Neyse. Şşt. Hadi gelin. Şu yeminizi ben şöyle şeye vereyim. Geldene vereyim. Tamam mı? Bakayım tavuğuma. Damızlık tavuğu. Gel Billy, gel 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 gel. Gel Billy, gel gel. Gel.
Burada yemle varmış ama olsun. Neyse bunu da yesinler. Şimdi ben bir kap alayım. Şu şeyleri toplayalım. Şuna koyalım ya. Bekçilerim sağlam benim. Mübarek ne sıcaksın böyle be. Bismillah. Bir Ligorin, bir Lohman. Şurada neler var? Lohmanlar yapmış. Kaç etti? dört, beş, altı. Burada var mı? Burada iki tane varmış. yedi, sekiz daha yapar onlar. Burası yumurta la. Şekli şemali hep kaymış. Yumurtanın. Burada zaten yok. Yapmıyorlar. Durun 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 durun. Şimdi civcivlere yem vereceğiz. Civcivin arkasında yemleri. Şunu şöyle koyalım. Civcivlerin yemi de burada. Hadi gidelim. Ya diyorum ki şu gurka arkadaşlar tavuğun alt, e, yavruların yanından ayırayım diyorum ya. Zaten sıcak civcivlere bir şey olmaz. Bak ağzına saçmışlar. Annesinin altına girmiyorlar. Sıcak akşamları mesela geliyorum ya. Bazen bakıyorum annenin altına girmiyor. Annesi bir de çok yemi dağıtıyor. Aynen şu şey. Bir yemi doldurayım ben. Şu annesini buradan alayım. Arkadaşlar ayırdım, buraya koydum. İşte hayır. Bakın orada kenarda duruyor. Vurma lan. Şşş. O da ne vuruyor ya? O tavuğunu da şimdi buraya koyacağım. İkisinden biri illa oturacak. Şu an civcivlerimiz bağırıyor. Akşama kadar bağırır sonra susar. Şşt. Yavrular. Alışın artık. Kaç tane orada? üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane var. on bir tane, bir tanesi de maalesef öldü. on tane var. Tamam onlar takılsınlar. Şu şeyleri civcivlerimizi kapatalım. İçeride bak G S G tavuğu. İçeri girsinler bunlar bir. Şık şık şık. Hadi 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 hadi. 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 Stop civcivimiz. Flamut da fena ha. Öyle durduğuna bakmayın. Dün Hint şeyini, horozunu Hint demişim. Hindiyi dövdü. Ha bir tanesi diğerlerine gücü yetmedi. Hadi gidin lan. Sıcak ya, o yüzden şey yapmıyorlar. Oraya karşı geçemiyor. Ayakları yanıyor bunların da. Lan git. Aa, bak nasıl kaçtı bak. Nasıl kaçıyor görüyor musunuz? Duramıyorlar sıcakta. <laughs> Hadi gidin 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 gidin. Heh. Suyunuzu değiştireceğim ben size. Sakin. Alın yeminizi de yiyin. Tamam mı? Uf, mübarek bu ne ya? Vallahi billahi yandık. Piştik. Ya şunlara su vereyim. Hayvanlar dışarıda durmuyorlar. Ya bu suyu da batırmayın kardeşim ya. Hep kur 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 sesler çıkartıyor. Duyuyorsunuz değil mi siz de? Arkadaşlar şimdi bizim bidonlar çok sıcak oluyor. O aldığım depo da çok sıcak. O yüzden ben e, suyu buraya getirdim. İçeri koyuyorum. İçeriden götürüyorum, hayvanlara veriyorum. Şu an böyle soğuk. Hayvanlara soğuk veriyoruz. Duramıyorum ya yerimde. Motor gene bozuldu bu arada. Geçen grupta adam akıllı becerememiş. Gene tamirciye verdik. Bakalım artık yarın mı çıkar, diğer gün mü çıkar bilmiyorum. Şşt, uşaklarım. Ne yaparsınız da? Buyur. Ha buyur. Ha buyur. Bu tavuğu arkadaşlar takas yapmıştık. Hatırlayanlar vardır. Benim bir tane tavuk vardı, onu verdim. Bu tavuğu aldım. O verdi, tavuk oturmuş kaz çıkarmış. Düşünün yani. O beğenmediğiniz tavuk oturmuş kaz çıkarmış. Hayret, daha bunların oturması lazımdı şimdi ama bunlar biraz geç kaldılar ya. Uf, abi konuşamıyorum, çok sıcak. Mübarek bu nedir ya? Şu hayvanlara biraz da yem takviyesi yapalım. Nerede o kabım? Burada kap. Hadi çok yumurta varmış içinde. Lan kırıldı bir elimde. Hii, elime kırıldı. Bak şimdi. Hemen kırıldı. Kırılama. Ekmek dün çok verdim bunları, bugün vermeyeceğim. Şunları şöyle dizelim.
İki tane kaldı. Onu da. Bunlar cins arkadaşlar. Onları şeye koyacağım, vereceğim. Boraks abiye. Boraks. Tamam. on beş, on altı, on yedi tane var. Şu kapalayayım. Hayvanlara buğday verelim. Yumurta yemini karıştıracağım. Güzelce yesinler. Tavuk. Horoz niye bağırıyor? Ciciler bağırmayın ciciler. Mecburdum. Sizin yemimiz hep döküyor. Şimdi arkadaşlar bundan sonra hayvana oturur zaman herhalde yirmi iki gün, yirmi bir gün zaten çıkış şeyi var. Ondan sonra hayvanlar herhalde çıkan ciciler rahat rahat serinde büyürler. Diyor biz Temmuz'da mıyız? Şu an otursa Ağustos'un onunda falan çıkarsa gene biraz rahatlar yani. Birkaç hafta gene sıcak tutar. Şey yaparlar. Sonra rahatlarlar. Bunların yem var mıydı? Tamam, bunlar da dursunlar burada. Arkadaşlar diğer Hintimizi de buraya koydum. İkisinden biri illa oturacak onların. Ve Hintimiz oturmuş bile, görüyor musunuz? Bu da dursun, buna da şey yaparım artık. Bir tane de buraya sandık koyarım. Orada burada oturur. Şimdi bunun altında ne var? yedi tane Hint yumurtası var. iki tane, üç dört tane de normal yumurta koydum sanırım. Hatta şuradaki iki yumurtayı da mı alsam? Koyayım. Şurada iki tane de Hint yumurtası daha var. Onları koyalım. Bundan sonra sadece Hintler Hint çıkartalım bundan. Aynen şu iki Hint yumurtasını alayım. Buraya bir sandık koyarız. Ya sandığa yumurta yapmıyor hayvanlar ya. Şu yere yumurtluyorlar. Nasıl alıştılarsa bunlar. Yerde yumurta yapıyorlar. Şimdi bu iki tane de koyacağız altına. Sadece Hint çıkarsın. Dün koyduğum yumurtalardan bakayım lohmanları ayırabilirsem. Lohman ayırabilirim de. Lohman koymadım sanki. Bir bakayım. Evet, şimdi yumurtalar böyle. Aa, ligori falan koymuştum. Mavi koymuştum. Tamam, bunları çıkartır. üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç falan. Tamam arkadaşlar, on üç tane varmış. Bunu şey yapar, oturur. Yemini verdim. Su da koyayım bunlara. Ve şu köpekleri besleyelim. Köpeklere verelim şeyini. Mamasını. Sonra sonra geliriz değil mi? Videosuz kalmayın ya. Bu sıcakta izlerseniz arkadaşlar.
Vallahi artık YouTube'da izleyemiyoruz adam akıllı. Hepsi şey olmuş böyle. Hayvan şeyinden bahsetmiyorum sadece. Ne onun ismi? Eğlence şeyleri var ya. Hep kurgu, hep kurgu. İnsanın izleyesi gelmiyor ya. Vallahi bir adam akıllı bir şey izleyemiyoruz. Hemen kurgu. Değil mi oğlum? Gel. Sarıya. Sarı. Burada sarı diye kaldı işte. İpiye baksana mübarek. İpinden yürüyemiyor artık hayvan, görmüyor. Tamam arkadaşlar, videonun sonuna gelin. Kanalıma abone olmayı, like atarsanız sevinirim. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.